Evet arkadaşlar, bugün sizlerden gelen soruları çözeceğiz. Daha doğrusu ben sizlerden gelen soruların hepsini değil de kendi beğendiğim, bence güzel olan soruları aldım. Onların çözümünü yapacağım size. İlk sorumuz mesela bu. Şimdi burada arkadaşlar lafı çok uzatmayayım. X'e öyle bir şey ekleyeceğim ki fonksiyon yarısına eşit olacak. Yani fonksiyonu bir yazalım şöyle. Şimdi e üzeri, sarıyı değiştireyim. Maviye geçelim. Şimdi e üzeri eksi 2x fonksiyonu. Şimdi x'e öyle bir şey ekleyeceğim ki, tamam mı? Bir a sayısı ekleyeceğim. Fonksiyon yarısına eşit olacak. Burada a nedir diye soruyor. İçler dışlar çarpımı yapacaksınız arkadaşlar. Şuradan devam edeyim. Şimdi e üzeri eksi 2x eşittir 2 çarpı 2 çarpı e üzeri eksi 2 parantezinde x artı a arkadaşlar. Burada da her iki tarafın ln'ini alırsanız ln e üzeri eksi 2x eşittir ln çarpmaya toplamaya çevirir biliyorsunuz logaritma. Ln 2 artı ln e üzeri eksi 2 parantezinde x artı a. Şu kuvvet arkadaşlar bu. Şimdi kuvvet başa geliyordu biliyorsunuz logaritmada. Bu eksi 2x olacak burası. Ln e de 1 olduğu için yazılmasına gerek yok. Eksi 2x eşittir ln 2. Kuvveti başa indirdiniz burada. Eksi 2 parantezinde x artı a. Gene ln e de 1 arkadaşlar. Şimdi eksi 2'yi dağıtıyorsunuz içeriye. Eksi 2x eşittir ln 2 eksi 2x eksi 2a. Şimdi arkadaşlar burada eksi 2x'ler birbirini götürdükten sonra sol tarafta 0 kalıyor. Eksi 2a'yı sola attığım zaman 2a eşittir ln 2 oluyor. 2a eşittir ln 2 oluyor. Şuradan devam edeyim. Şimdi 2a ln 2'ye eşitse a eşittir ln 2 bölü 2. Bakıyorsunuz şıklarda böyle bir şey yok. Belki şöyle yapmıştır bunu. Şimdi 1 bölü 2 çarpı ln 2 demiştir. Bu 1 bölü 2 kuvvet olarak 2'nin üzerine gelmiş olabilir. Yani ln 2'nin 1 bölü 2. kuvveti olabilir arkadaşlar. 1 bölü 2. kuvvet de karekök demek biliyorsunuz. Yani a sayısı ln karekök 2 olmak zorunda. Demek ki ln karekök 2 artırmak zorunda arkadaşlar fonksiyonun yarısını bulması için. Yani Adana oluyor.
Şimdi önümde bir sıralama sorusu var. Arkadaşlar burada da 2 üzeri 5'i, 3 üzeri 4'ü sayısal olarak siz bilemezsiniz. Hesap makinesi hesaplar bu sayıları. Bunlar virgüllü sayılar. Yani net olarak sayıyı bilemezsiniz ama aralığını bilebilirsiniz ancak. Yani 2 üzeri 5, şuraya yazayım. A sayısı, A sayısı. Neydi bu A sayısı? Logaritma 2 tabanında 5'ti. Bu arkadaşlar logaritma 2 tabanında 4 ile 2 tabanında 4 ile logaritma 2 tabanında 8'in arasında. Neden 4 ile 8 dedim? Çünkü logaritma 2 tabanında 4, 2'nin kuvveti olduğu için 2'dir. Bu da 2 üzeri 5. Burası da 3'tür. Yani A sayısı 2 ile 3 arasında. Yöntem bu. A sayısı 2 ile 3 arasında. Şimdi B sayısını da aynı yöntemden yapacağım arkadaşlar. B sayısı da logaritma 3'ün 3. kuvveti ile logaritma 3'ün 4 değil 9. kuvveti arasında. B sayısı zaten bu kendisi. Yani 3, 3, 3, 1, 3, 9, 2. Bu da 1 ile 2 arasında bir sayı. Yani net değerlerini bilemiyorsunuz. Arkadaşlar bu da 0 ile 1 arasında bir sayı. Çünkü zaten 5 üzeri 5 olsa 1 olacaktı. Logaritma 5 tabanında 5 olsaydı zaten 1 olacaktı. 5 tabanında 2 olduğu için birden küçük bir sayı. Bu da 0 ile 1 arasında bir sayı. Dolayısıyla burada en büyük A diyorum. Ondan sonra B, ondan sonra C. Burada da arkadaşlar bunlar güzel sorular. Biraz görmekle alakalı bu sorular. Mesela burada her iki tarafın logaritma 3 tabanına göre logaritmasını alacağım. Şimdi şuradan devam edeyim. Logaritma 3 tabanına göre x üzeri logaritma 3 tabanında x eşittir. Sağ tarafında logaritma 3 tabanını almam lazım, eşitliğin bozulmaması için. Burada da 3 üzeri 6 çarpı x oluşuyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada logaritma 3 tabanında x'in kuvveti olan şu logaritma 3 tabanında x kuvvet olduğu için başa gelebilir. Başa gelirse de şöyle olur. Logaritma 3 tabanında x, bu başa gelen logaritma 3 tabanında x. Şu da geriye kalan logaritma 3 tabanında x. Ki burada değişken değiştirme yapacağım birazdan. Burada da logaritma 3 tabanında çarpmayı toplamaya çevirecektir bu. Şöyle oluyor. Logaritma 3 tabanında x. Burada da arkadaşlar 6'yı başa iniyorsunuz. Burası 6. Buna t diyelim. Yani şu ifadeye t diyelim arkadaşlar. Burada da t kare var gördüğünüz gibi. İkinci dereceden bir denklem arkadaşlar bu. Bunları sola atarsanız şöyle bir denklem buluyorsunuz. T kare eksi t eksi 6 eşittir 0 diyorsunuz. Burada eksi 3'e artı 2 şeklinde ayırdığınız zaman t dediğim ifade ya 3 gelecektir ya da eksi 2 gelecektir arkadaşlar. Neye t demiştim ben? Logaritma 3 tabanında x'e. Yani logaritma 3 tabanında x ya 3 olacak ya da Logaritma 3 tabanında x eksi 2 olacak. Şimdi burada x'i bulabilmek için 3'ün 3. kuvvetini alıyorum. X buradan 27 geliyor. Üslü sayıya çeviriyordunuz değil mi? Tabanın bu kuvvetini alırsan oradaki sayıyı bulurdun. Burada da 3'ün eksi 2. kuvvetini alıyorum. X'i bulabilmek için. Yani 1 bölü 9. Bana çarpımlarını soruyor arkadaşlar. Kökleri bunlar. Yani 27 ile 1 bölü 9'u çarptığım zaman aslında 27'yi 3'e bölmüş oluyorum. Cevabım da 3 olacak. Arkadaşlar burada da A çarpı B'nin kaç basamaklı olduğunu soruyor. Şimdi burada 2 ile 5'i görünce hemen logaritma 10 tabanında aklıma geliyor. Fakat bunları 10'da falan birleştiremem. En iyisi ben bunları şey yapayım. Üslü sayıya çevireyim. Yani 2 üzeri 12 A'ya eşit olsun. Şöyle yazalım. A eşittir 2 üzeri 12. Aynı şekilde bunu da üslü sayıya çevireyim. B eşittir 5 üzeri 14. Şimdi arkadaşlar A çarpı B dediğim şey bunların çarpımı. Yani 2 üzeri 12 ile 5 üzeri 14'ün çarpımı. 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 14. 14'ün 12'sini ayrı, ikisini ayrı düşünüyorum. 2 üzeri 12. 12'sini ayrı düşündüm. İkisini ayrı düşündüm. Arkadaşlar şurada üslü sayılarda biliyorsunuz kuvvetler aynıysa çarpma durumunda tek kuvvet şeklinde yazabiliyordu. Yani 2 kere 5 10. 10'un 12. kuvveti çarpı 25 oluyor. Bunun kaç basamaklı olduğunu soruyor arkadaşlar. 12 basamak buradan gelir. 2 basamak buradan gelir. Toplamda 14 basamaklı diyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da şurayı oynamam. Genelde buradan başlarım hep. Burayı parçalarım ben. Şimdi 9 ve 48'i çarpanlarını ayırdığım zaman bu bana sorulan şey aslında şu demektir. Logaritma 3'ün karesi tabanında 48'de 2 üzeri 4 çarpı 3 demektir. Hatta bunu da ben toplamaya çevirirsem logaritma 3'ün karesi tabanında 2 üzeri 4 artı logaritma 3'ün karesi tabanında 3 olacaktır arkadaşlar. Bana sorulan ifade bu. Kuvvetleri 4'ü 2'ye bölüp başa attığınızda 4'ü 2'ye böldüğümde 2, 2 logaritma 3 tabanında 2 artı bunun kuvveti 1'dir arkadaşlar. 1'i 2'ye böldüğüm zaman 1 bölü 2 logaritma 3 tabanında 3 oluyor. 3 tabanında 3 de 1'dir. Yani bana sorulan şey aslında en son şudur. 2 logaritma 3 tabanında 2 artı 1 bölü 2. Geriye kalan ifade 1 çünkü. Şimdi arkadaşlar bana logaritma 3 tabanında 2'nin a cinsinden değeri lazım. 2 tabanında 6 var. 6'yı parçalayacağım demek ki. 2 çarpı 3 diye parçalayacağım. Sonra şöyle bir yazayım hatta onu ben. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 eşittir a. Burası 1'dir biliyorsunuz. 1'i karşıya atarsam eksi 1 olarak geçer. Şimdi logaritma 2 tabanında 3 eşittir a olduğuna, a eksi 1 olduğuna göre bana 3 tabanında 2 lazım. Demek ki bunu ters çevirmem gerekiyor benim. Logaritma 3 tabanında 2 1 bölü a eksi 1. Kaldırıyorsun burada. 1 bölü a eksi 1 yazıyorsun. 1 bölü a eksi 1 şöyle artı 1 bölü 2. Bunun düzenlemesi kaldı artık en son. Şöyle yapalım. 2 bölü a eksi 1 artı 1 bölü 2. Payda eşitledin. 2 kere 2 4. 4 artı a eksi 1. Şöyle yapayım. 4 artı a eksi 1 bölü bunları çarparsam 2a eksi 2. Arkadaşlar ben düzenlenmiş halini yazıyorum en son. 3 artı a bölü 2a eksi 2 olacak cevap. Yani a artı 3 bölü 2a eksi 2.